Tabii ki hastalık dolayısıyla, salgın dolayısıyla her kesim, sadece bizim sektör değil, her kesimde büyük bir sıkıntı var. Ama e, sağlık her şeyin önünde olduğu için bu sıkıntılara göğüs gererek vatandaşımıza en iyi hizmeti verme gayreti içindeyiz. E, Ramazan senede bir, e, vatandaş Ramazan'ı bekliyor ve işte pide hasreti var vatandaşta. E, bu saatlerde burası şimdi yoğun olması lazım tezgah satışı olarak. Ama sokağa çıkmadan dolayı, yasağından dolayı e, gördüğünüz gibi kimse yok ortada. E, bu saatten sonra da çıkan pideleri servis araçlarımıza vererek mahalle sokaklarda, caddelerde sattırmaya çalışıyoruz. E, o şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yoğunluk olacak ama satış olmadığı için fırınlarda değil sokaklarda olacak yoğunluk. Evlerden, mahallelerden arayan vatandaşlarımız oluyor. Yetişebildiğimiz kadar onların sorunlarını da gidermeye çalışıyoruz. Mesela geçen seneye oranla geçen seneki pidenin üçte birini yaptım da. İmalata baktığınız zaman. E, o ekmekte de aynı. Yani çok üretimde e, neredeyse yüzde elli gibi bir düşüş söz konusu. Peki. Ortalama üç bin civarında pide çıkacak. Şimdi fiyatlar e, sadece pide olarak değerlendirdiğiniz zaman vatandaşa tabii Eskişehir için tabii söylüyorum iki yüz seksen gram pide iki buçuk lira. E, vatandaşa açıkçası bu ekonomik sıkıntılar olduğu süre içerisinde biraz da pahalı geliyor.
Ama bunun girdileri de keza ona göre pahalanıyor. Yani bu elimizde olan bir imkan değil maalesef. E, bütün girdileri serbest piyasa koşullarında artış gösteren e, bir mal üretiyoruz biz. Bizim fiyatımız da narka bağlı. Yani şu anda ticaret odası e, bizim fiyatımızı belirliyor. Tabii bir maliyet hesabı sonucu belirliyor. Bu şekilde Eskişehir'de. Bu saat itibariyle başlıyoruz servislere. Sokaklarda ne satılırsa, kime ulaşabilirsek o şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz. Mesajımız sosyal mesafeyi korumaları, maske herkesin dediği gibi zaruri takılması muhakkak olması gerekenlerden biri. Bu şekilde herkes birbirine yardımcı olması gerekir. Bir an önce bu sıkıntıyı inşallah bu şekilde davranırsak atlatırız diye düşünüyorum.
Yirmi değil mi?
Evet.
Aynen. Tamam. Kolay gelsin.
Siz aşağıya koy.